Biraz utandım çünkü okulda ilk defa video çekiyorum ama bugün burada neden İngiltere'de master yapmaya karar verdiğimi anlatacağım size. Ve neden özellikle burayı seçtiğimi de bahsederim. Burası işte Westminster Üniversitesi. Burası işletme kampüsü. Gördüğünüz gibi bayağı bir insan var ve hepsi genelde international, uluslararası. O yüzden hatta İngiliz olan bulmak zor oluyor burada. Yani etrafında sayabilirsiniz <laughs> insanları. Neyse. Gelin biraz etrafı gezelim ilk öncelikle.
Mikrofon çalışmadığı için arkadan seslendirme yapıyorum. İlk öncelikle neden ben İngiltere'yi seçtim? Aslında Avrupa'yı istiyordum. O yüzden her seçeneğe baktım. IELTS'imi 6,5 yapmam gerekiyordu herhangi bir üniversite için. İlk öncelikle onu hallettim. Bu uzun bir süreç. Ben mesela Eylül'de okula girmek için yaklaşık Aralık gibi okul araştırmalarına başladım. Tam başvurumu da Şubat civarı yaptık.
Ve en mantıklısı da aslında ilk başta Hollanda ve İngiltere'yi seçtim. Ama daha sonra Hollanda'nın aslında not ortalamasının çok daha yüksek olduğunu fark ettim. O nedenle İngiltere'ye yöneldim. Hem de gelecekte burada kalmak istersem başka bir dil öğrenmek zorunda değilim. Tabii burada Russell Square üniversiteleri de var. Onlar en yüksek seçenekler. Yaklaşık fiyatları da 35 bin pound civarı ama diğer üniversiteler 20 pound civarı. Bir de 20 pound'un dışında bir de 15 bin pound, yani Londra içinse banka hesabınızda yaklaşık 35 bin pound'un durması gerekiyor. Çünkü buradaki yaşama giderleriniz burada geçinebileceğinizi göstermeniz gerekiyor. Bu da aklınızda olsun. IELTS'ten bütün hazırlıkları yaptıktan sonra aracı kurumla çalıştım. Çünkü çok fazla legal şeyler var ve ben bunlarla uğraşabileceğimi pek düşünmüyordum. O yüzden para istemeyen bir aracı kurumla çalıştım. Çünkü okulla anlaşmalı olanlar zaten kendi paralarını alıyorlar ve bence daha güvenilir oluyor. Ve işte IELTS skorumu yolladım. Gerekli belgeleri, CV'mi, niyet mektubumu, bunlarla beraber yaklaşık bir 10 tane okula başvurduk. Tabii birkaç tanesinden de red yedim. Bu da herkesin başına gelecek. Sonra seçmeye karar verdim. Burada birkaç tane seçeneğiniz var. Herkes de şeyi soruyor aslında. Benim aklımda da vardı. Londra'da mı okuyacağım? Ya aslında benim aklımda yoktu. Hep Londra'yı istiyordum. Londra'nın dışında Bath, hani Oxford, Cambridge. Sence oraları mı seçelim, Londra'yı mı? Biraz geleceğinize de bağlı. Çünkü ben burada hani hayat kurup burada çalışmak istiyorum. O yüzden Londra'yı seçtim. Çünkü network'ümü burada kurmaya başlamak istedim. Ama hani burada yaşamak istemiyorum, biraz İngiltere'nin keyfini çıkarayım derseniz daha keyifli yerlerine gidin yani. Deniz kenarı falan daha rahat yerlere. Çünkü burası gerçekten çok pahalı ve hani hızlı akan bir şehir. Onun dışında ben bir de özellikle okulumun tam şehir merkezinde olmasını seçtim. Bizim kampüsümüz gerçekten şehrin merkezinde. Diğer yerler Greenwich ya da böyle daha uzak 5. zonda, 6. zonda yerler olabiliyor kampüslerinden dolayı. Mesela bizim okulumuzun da 4 tane kampüsü var ama en büyük kampüs olan 5. zonda. Burası 1. zonda <laughs> küçük. Ama 1. zonda 3 tane kampüsümüz var. Mesela bir tanesinde spor salonu var gibi. Okullardan kabul aldıktan sonra tabii bir de vize süreciniz var. Ondan sonra da her şey bitmiyor. UK pass. Vize süreci de epey uzun ve stresli. Genelde son dakikaya kalıyor ve hızlandırılmış vize almak zorunda kalabiliyorsunuz. O da ben yaklaşık 6.000 lira ödedim. VIP service diye geçiyordu. Onlardan sonra vizeniz çıkıyor ve gelebiliyorsunuz. Ama <laughs> en önemli şey burada ev bulmak. Ben 2 ay boyunca ev aradım.
Neyse ki benim amcamlar vardı. Onların evinde kalabildim ama burada tanıdığınız yoksa buraya gelmeden önce ev seçmeniz gerekiyor ama emlakçılara asla güvenilmiyor. Ben depozito ödediğim yerlerden iki kere geri bir anda hani hayır burası olmadı diye yani ortada kaldığım çok oldu. Çok da stresli bir süreç. Hani o yüzden o kısmı önceden iyi halledin. Ya da ben mesela öğrenci yurdunda kalmayı hiç istemiyordum. Çünkü tam master okuyorum. Öğrenci yurduna hani normal üniversite okumuyorum ki. Niye öğrenci yurdunda kalayım? Ama <laughs> aynı zamanda fiyatları da daha uygun bir tane oda kiralamaktansa. O yüzden öğrenci yurtlarını düşünebilirsiniz <laughs> bence. Normalde ben istemeyen biri olarak bunu size söyleyebilirim. Daha sonra da burada kalmak istiyorsanız, hani hayatınızı burada devam etmek istiyorsanız öğrenci yurdunda kaldığınız süre boyunca değerlendirirsiniz bir yıl. Daha sonra kendi evinizi ya da odanızı istediğiniz lokasyonlardan seçersiniz. Ev kiralarından biraz bahsedeyim. Oda kiraları yaklaşık 900 ile 1500 arasında gidip geliyor. Şehir merkezinde olmak istiyorsanız tabii fiyatlar çok çok daha artmış oluyor. Onun dışında ev kiralamak istiyorsanız da yaklaşık 2'den başlıyor ve 4'e kadar gidiyor. Hani güzel bir ev <laughs> şehir merkezinde olsun diyorsanız 3,5-4 gözden çıkarmanız gerekiyor aylık. Bir de burada şey yapıyorlar, hani haftalık fiyat koyuyorlar siteye. Hani atıyorum haftalık 500 pound ama onu 56 ile çarpıp 12'ye bölüyorlar. 2000 lira olmasını beklerken 2200 lira çıkıyor. Hani öyle bir şey de aklınızda olsun. Bir de şeyi merak ediyorlar, hani zor mu? Ben şahsen endüstri mühendisliğini bitirdim. Burada dijital pazarlama yöneticiliği okuyorum. Endüstri mühendisliğinden sonra yani hiç zor değil. Çok kolay. Ama hani daha böyle medya tarzı bir şey okuduysanız belki zorlanabilirsiniz ama yani bence üniversite, yani Türkiye'de biz asker gibi yetiştirildiğimiz için eğitim konusunda buraya gelince ben hiç zorlanmadım. O nedenle o kısma bence çok takılmayın. Zorluk konusunda başka bir şeye değinmek de doğru olur. Ben de <laughs> bu okulu seçtiğimde fark ettim. Okullarda şöyle bir özellik varmış. Tez yazabiliyorsun. Bazı okullarda da proje yapma hakkına sahipsin. Bizim okul mesela böylemiş ve ben çok mutlu oldum çünkü özellikle proje bazlı çalışmayı seviyorsanız. Bir de aslında okuduğunuz bölüme göre de yaşamak istediğiniz yer değişebilir. Mesela pazarlama çok şehir merkezinde olan bir şey. Yani direkt Londra'da olmamı gerektiriyor ama hani daha böyle doğa içerikli bir şey okuyorsanız tabii ki de burada okumak zorunda değilsiniz. O paraları vermeyin boş boşuna. Bir de onun dışında <laughs> sorarsanız bence her okul birbirinin aynısı, yani en yüksek okul değilse. O yüzden çok da bilmiyorum kasmaya gerek var mı? Birbirinin laciverti yani o yüzden. Nerede yaşamak istiyorsanız ona göre çekebilirsiniz. Hani kendinizi çok da strese sokmayın. Hepsi birbirinin aynısı. Ama hani neyi istediğinizi bilin. Hani şehir merkezinde mi olmak istiyorsanız, neyi okumak istediğinizi de iyi seçin. Çünkü buradan mezun da olmak istersiniz yani. Sunumlara katılmazsanız sıfır alacaksınız. Yani her ne kadar İngiltere hani parayı veren okuyor olsa da sunumlara falan gitmezseniz kalacaksınız. Daha sonra da vizeniz bitecek. Bu arada vize demişken şöyle bir şey de var. Ve hava çok soğuk burada, -1 derece. Aralıktayız. Yok, Kasım'dayız.
Neyse, vizeniz bir yıllık alıyorsanız işte bir yıl. Daha sonra da 2 yıl öğrenci vizesiyle burada kalıp iş bulursanız ve size sponsor olacak bir şirket bulursanız burada kalabiliyorsunuz. Ama şöyle bir şey de var. Üniversiteniz 2 yılda olabilir. Bir yıl derslerinizi görüyorsunuz. İkinci yılda staj yılı. Daha sonrasında da 2 yıl yine öğrenci vizeniz oluyor. Yani 1+2 seçeneğiniz var ya da 2+2 seçeneğiniz var. Sonrasında da işte burada kalıp devam etmek istiyorsanız da 10 yıl burada yaşayıp daha sonra vatandaşlığa başvurabiliyorsunuz. Ama <laughs> onu iyice zorlaştırıyorlar. Bu yıl daha yeni 5 yıl burada yaşadıktan sonra vatandaşlığa başvurabilirken onu 10 yıla çıkartıyorlar artık. Yani ben özellikle buranın şu özelliğini seviyorum. İnsanlar çok rahat. İstediği gibi tarzda giyinebiliyorlar. Bir de hani insanlara gülümsediğimde geri gülümsüyorlar artık. Türkiye'de bu çok da görebildiğimiz bir şey değil. Hani metroda insanlar seni dövecekmiş gibi bakıyor ama burada insanlar gerçekten gülümsüyor. Hani genelde İngilizlerin ne kadar soğuk olduğundan bahsediliyor ama artık Türkiye'de insanlar sosyoekonomik durumdan o kadar mutsuzlar ki bana buradakiler bile mutlu geliyor. Burası zaten okulumun hemen arkası benim. This is the Oxford Street. Burası Oxford Street. Yani evet, okulu seçerken böyle şeyler de aklınızda olsun. Ben gerçekten burayı çok isteyerek seçtim. Yani dersler hiçbir zaman böyle hayalinizdeki gibi bir eğitim almayacaksınız yani. O kendinize kalmış bir şey. Maalesef hani hangi ülkede olursa olsun büyük olasılık. Hani eğitim seviyesi artık çok düşük. Ya da bilmiyorum. Hani biz küçükken asker gibi büyütüldük. O yüzden şu an bana herhangi bir eğitim seviyesi düşük geliyor. Şimdi biraz etrafı göstereyim. Artık Christmas ışıkları, ışıklandırmaları başladı Kasım'da olduğumuz için.
Think you got it all mapped out. Sounds so self-assured when you talk about all the things you're gonna do. You gon' let the world make your dreams come true. What a shame. I fooled you twice. Bet you think you know it all. Think you had your back against the wall.